Tarih boyunca dünya, ileri düzeyde bilgi ve teknolojiye sahip birçok medeniyete ev sahipliği yaptı. Bu medeniyetler geliştirdikleri karmaşık yazı sistemleri, eşsiz mimari yapıları ve gelişmiş bilim anlayışlarıyla var oldular. Ancak bazıları var ki yüzyıllar boyunca var olup sonra bir anda tarih sahnesinden silinip gittiler ve arkalarında sadece kalıntılar bıraktılar. Peki bu medeniyetler nasıl ve neden bir anda ortadan kayboldu? Herike, sular altında kaybolan kent. Antik Yunan döneminin büyüleyici hikayelerinden biri, sular altında kaybolan efsanevi şehir Herike'ye aittir. Milattan önce üç yüz yetmiş üç yılının bir gece vakti Yunanistan'da korkunç bir deprem yaşandı. Deprem aynı zamanda bir tsunami'yi de beraberinde getirmişti ve sonuç tam bir felaket oldu. Akaya'nın önemli şehirlerinden biri olan Herike bir gece içinde sular altında kaybolmuştu. Herike o dönemlerde önemli bir kentti. Poseidon'a adanmış büyük bir tapınağı vardı. Antik dünyanın dini, kültürel ve ekonomik merkezlerinden biriydi. Fakat kaderin acı bir cilvesi olarak deniz tanrısına adanmış bu kent denizin derinliklerine gömüldü. Deprem ve tsunami o gece Herike'yi tamamen yok etti. Şehirde yaşayan halkın büyük bir kısmı tsunami'den kaçamadı ve can verdi. Sonrasında oluşan bataklıksa şehri daha da derinlere çekti. Bu bir şehrin nasıl bir anda haritadan silinebileceğinin korkunç bir örneği. Herike'nin tam yeri yüzyıllar boyunca bir gizem olarak kalmıştı. Fakat iki bin bir yılında bir grup araştırmacı sonunda bu antik kenti Yunanistan'ın batı kıyısında bulmayı başardı. Bugün bu sular altındaki şehir, antik dünyanın trajik bir zaman kapsülü olarak arkeologlara ve bilim insanlarına ışık tutmaktadır. Anadolu Hitit İmparatorluğu, kudretli devrin ani sonu. Anadolu tarihindeki en eski ve en güçlü uygarlıklardan biri olarak kabul edilen Hitit İmparatorluğu, milattan önce bin altı yüz ila milattan önce bin yüz seksen yılları arasında hüküm sürmüştür. Büyük bir alana yayılan bu imparatorluk, Kuzey Suriye'den Ege Denizi'ne kadar uzanan topraklara hükmetmiş ve döneminin en büyük devletlerinden biri olmuştur. İmparatorluğun başkenti olan Hatuşa ise Çorum'un Boğazkale ilçesinde bulunuyordu. Hitit İmparatorluğu milattan önce on dördüncü yüzyılda Mısır'la yapılan Kadeş Antlaşması'yla gücünün zirvesine ulaştı. Bu dönemde Mısır, Babil, Asur ve Mitani gibi diğer büyük imparatorluklarla başa çıkabilecek bir güce sahipti. Ancak bu güçlü uygarlık ani ve çarpıcı bir şekilde çöküşe geçmek üzereydi. Hitit İmparatorluğu'nun çöküşü, milattan önce bin iki yüz yıllarında tarihçilerin genellikle Bronz Çağı çöküşü olarak adlandırdığı döneme denk gelir. Bu dönemde Akdeniz ve Yakın Doğu'nun birçok güçlü uygarlığı hızlı ve dramatik bir şekilde yok oldu.
Hitit İmparatorluğu da bu çöküşten nasibini alarak tarihin karanlık sayfalarına karıştı. İmparatorluğun çöküşüne neyin sebep olduğuna dair net bir bilgi yok. Bazı tarihçiler deniz kavimleri olarak adlandırılan ve milattan önce bin iki yüz civarında Akdeniz ve Ege'de beliren göçmen grupların saldırılarına maruz kalmış olabileceklerini öne sürüyor. Bu saldırılar Hitit İmparatorluğu'nun merkezi olan Anadolu'da büyük bir kaosa yol açmıştır. Bunun yanı sıra iç isyanlar, ekonomik çöküş, kuraklık ve salgın hastalıklar gibi içsel faktörler de Hitit İmparatorluğu'nun çöküşünde rol oynamış olabilir. Fakat ne olursa olsun Hitit İmparatorluğu'nun çöküşü o kadar ani ve hızlı oldu ki günümüzde bu kudretli devlet hakkında çok az şey biliyoruz. Maya Uygarlığı, sessizliğe bürünen güneş. Milattan önce iki bin yıllarına uzanan geçmişiyle Maya Uygarlığı, Amerika'nın en ileri ve en karmaşık uygarlıklarından biriydi. Orta Amerika'nın geniş bir bölgesinde, özellikle bugünkü Guatemala, Belize, Meksika ve Honduras topraklarında hüküm sürüyorlardı ve mimari, matematik, gökbilimi ve yazı sistemi gibi alanlarda ileri düzey bilgi ve beceriye sahiplerdi. Ancak bu kudretli uygarlık onuncu yüzyılda neredeyse tamamen sessizliğe büründü. Maya uygarlığının çöküşü hala tam olarak çözülememiş bir tarihi gizemdir. Uygarlık, klasik dönem denilen ve milattan sonra iki yüz elli ila dokuz yüz yılları arasına denk gelen bir dönemde zirveye ulaştı. Ancak bu dönemin sonlarına doğru Maya uygarlığı birçok karmaşık problemle karşı karşıya kaldı ve nihayetinde çöküşe geçti. Mayaların çöküşünün nedenlerine dair çeşitli teoriler bulunuyor. Bunlardan biri yoğun tarım ve nüfus artışı nedeniyle toprakların aşırı kullanılması ve sonuçta gıda üretiminde düşüş yaşanmasıdır. Bu uygarlığın zirveye ulaştığı klasik dönemde toprakların yetersiz kalmasına ve sonuçta ciddi bir kıtlığa yol açmış olabilir. Ayrıca çevresel değişiklikler ve iklimsel faktörler de Maya uygarlığının çöküşünde önemli rol oynamış olabilir. Bazı bilim insanları uzun süreli kuraklıkların ve iklim değişikliklerinin Mayaları ağır bir şekilde etkilediğini öne sürüyor. Su kaynaklarının azalması tarım ürünlerinin üretimini daha da zorlaştırmış olabilir. Bu da nihayetinde toplumun çöküşüne yol açmıştır. Diğer bir teori ise yoğun savaşların ve iç çatışmaların Mayaları zayıflattığı ve uygarlığın çöküşüne yol açtığı yönünde. Maya şehirlerinin sürekli savaş halinde olduğu ve bu durumun toplumu yıprattığı düşünülüyor. Babil İmparatorluğu, asma bahçelerden sürgüne. Antik dünyanın en ikonik medeniyetlerinden biri olan Babil İmparatorluğu, Mezopotamya'nın bereketli topraklarında hüküm sürmüş, büyük güç, bilgelik ve kültürel zenginlik kazanmıştır. İki önemli dönemi olan Eski Babil dönemi ve Yeni Babil dönemi, bu tarihi güç merkezinin iniş ve çıkışlarla dolu hikayesini temsil eder. Eski Babil dönemi, Hammurabi'nin saltanatıyla en parlak dönemini yaşadı. Hammurabi, yazılı yasaların ilk kapsamlı örneklerinden biri olan ünlü Hammurabi kanunlarını oluşturmuştur.
Bununla birlikte imparatorluk Hammurabi'nin ölümünden kısa bir süre sonra çeşitli dış saldırılara maruz kaldı ve gücünü kaybetti. Ayrıca eski Babil İmparatorluğu'nun tarihine dair bazı karanlık yönler de var. Babil hükümdarları, özellikle de ünlü Hammurabi, kesin ve acımasız bir hukuk sistemine sahipti. Hammurabi'nin kanunları olarak bilinen bu hukuk sistemine göre suçluların cezaları oldukça ağırdı. Dahası toplumunda büyü ve kehanet önemli bir yer tutuyordu. Bu uygulamalar özellikle hastalıkların tedavisi ve geleceğin tahmin edilmesi için kullanılıyordu. Yeni Babil dönemi ise milattan önce altı yüz yirmi altıda Nabopolassar'ın Babil tahtını ele geçirmesiyle başladı. Bu dönem imparatorluğun ikinci büyük yükseliş dönemi oldu ve Babil büyüleyici bir kültür, bilim ve sanat merkezi haline geldi. Ancak tüm bu güç imparatorluğun sonunu getiren olayları engelleyemedi. Milattan önce beş yüz otuz dokuzda Pers Kralı Büyük Cyrus, Babil'e karşı bir sefer başlattı ve kısa sürede başkenti ele geçirdi. Babil İmparatorluğu'nun son kralı olan Nabonidus'un hükümet dışı kalması ve dini reformları halk arasında hoşnutsuzluk yarattı ve bu durum Büyük Cyrus'ın işgalini kolaylaştırdı. Cyrus, Babil'i barışçıl bir şekilde ele geçirdi ve halkı Pers İmparatorluğu'nun bir parçası haline getirdi. Babil bugün bile Hammurabi'nin yasaları, asma bahçeleri ve sürgün edilen Yahudi hikayeleriyle hatırlanmaktadır. Mısır Yeni Krallığı, Antik dünyanın altın çağından ani çöküşe. Antik Mısır medeniyetinin en parlak ve etkileyici dönemi olan Yeni Krallık dönemi, milattan önce bin beş yüz elli ila bin yetmiş yılları arasında eşsiz bir kültürel ve politik güç dönemini temsil eder. Yeni Krallık döneminin başlarında Antik Mısır kısa sürede tüm Doğu Akdeniz bölgesinde geniş bir imparatorluk kurmayı başarmıştı. Bu dönem efsanevi firavunlar Tutankamun, ikinci Ramses ve üçüncü Amenhotep gibi hükümdarların saltanatına tanıklık etti ve bu hükümdarlar döneminde sanat, din ve mimarlık alanlarında olağanüstü gelişmeler yaşandı. Karnak ve Luxor tapınakları bu dönemin mimari başyapıtlarıdır. Ancak milattan önce bin yetmiş civarında bu başarı öyküsü dış tehditler, iç çatışmalar ve sosyoekonomik zorluklar karşısında hızla çözülmeye başladı. İmparatorluğun çöküşüne yol açan birçok faktör vardı. Bunlar arasında sınır bölgelerindeki isyanlar, başkent Thebes'teki rahiplerin artan gücü ve aynı zamanda ülkeyi yönetme yeteneğini zayıflatan siyasi çatışmalar sayılabilir. Ayrıca dış saldırılar ve göçler de Mısır'ın sonunu hızlandırdı. Deniz kavimlerinin saldırıları Mısır'ın dış savunmasını aştı ve iç bölgelere zarar verdi. Bu dış baskılar zaten istikrarsız olan iç durumu daha da kötüleştirdi.
Miken Uygarlığı, Bronz Çağı'nın çöken yıldızı. Miken Uygarlığı milattan önce bin altı yüz ila bin yüz yılları arasında Antik Yunanistan'ın Bronz Çağı'nda hüküm süren güçlü bir medeniyetti. İsmini Peloponnes Yarımadası'nda bulunan ve bu dönemde önemli bir merkez olan Miken'den almıştır. Homer'in destansı şiirlerinde yer alan Troya Savaşı, Miken Uygarlığı dönemine dayanır ve hala modern dünyada bilinen bir hikayedir. Uygarlık Bronz Çağı Akdeniz dünyasıyla geniş çapta ticaret yaparak zenginleşti. Mikenler saraylarına depoladıkları buğday, zeytinyağı, şarap ve yün gibi ürünlerle de tanınıyordu. Bu saraylar hükümet merkezi, dini merkez ve ekonomi merkezi olarak hizmet ediyordu. Ancak tüm bu ihtişam milattan önce on üçüncü yüzyılın sonlarına doğru belirsiz bir şekilde sona erdi. Miken uygarlığının çöküşünün sebepleri üzerine çeşitli teoriler öne sürülmüştür. Kimi araştırmacılar dış etkenlere, özellikle de Dorya istilalarına işaret ederler. Diğer teorilerse iç faktörleri sebep gösteriyor. İsyanlar, iç savaşlar veya belki de doğal afetler. Ayrıca sarayların çoğunun yakıldığı ve bir daha asla inşa edilmediği de bilinmekte. Miken uygarlığının sona erişinden sonra yaklaşık üç yüz yıl boyunca Yunanistan, tarihçiler tarafından karanlık çağlar olarak adlandırılan bir döneme girdi. Bu dönemde yazı kullanımı hemen hemen tamamen kayboldu ve kentsel yaşam büyük ölçüde çöktü. Ancak Mikenlerin sonu Antik Yunan medeniyetinin başlangıcıydı. Bu medeniyet, Batı düşüncesi ve kültürü üzerinde derin bir etki bırakmıştır ve modern dünya üzerindeki etkisi hala hissedilmektedir. Elam İmparatorluğu, karanlıkta kaybolan medeniyet. Elam İmparatorluğu, günümüz İran'ın güneybatısında yer alıyordu ve milattan önce iki bin yedi yüz ila milattan önce beş yüz otuz dokuz yılları arasında var olmuştur. Babil, Asur ve Hititler gibi antik dönemin güçlü uygarlıklarıyla aynı zamanda hüküm sürdüler ve antik Sümerler, Akadlar ve Perslerle sıkı ticari ve politik ilişkiler kurmuşlardı. İmparatorluğun başkenti Susa, tarih öncesi dönemlerden bu yana önemli bir yerleşim merkeziydi ve zamanla büyük bir metropol haline geldi. Elam, çeşitli doğal kaynaklara sahip olması ve iyi konumlanmış olması nedeniyle ekonomik olarak güçlüydü. Elam İmparatorluğu'nun sonunu getiren olay, milattan önce beş yüz otuz dokuzda Pers Kralı ikinci Cyrus'ın Susa'yı işgal etmesi oldu. Bu işgal, Elam İmparatorluğu'nun sonunu belirledi ve medeniyetin egemenliğini Persler devraldı. Elam İmparatorluğu'nun çöküşü genellikle dış güçlerin müdahalesine bağlı olarak gösterilir. Ancak Elam İmparatorluğu'nun çöküşüne neyin yol açtığına dair kesin bir cevap yok. Elam'ın son dönemlerinde devletin içinde yaşanan istikrarsızlık ve çözülme durumu Perslerin işgalini kolaylaştırmış olabilir. Perslerin işgali çoğunlukla mevcut zayıflıklardan yararlanarak Elam İmparatorluğu'nun sonunu hızlandırmış gibi görünüyor.
Elam İmparatorluğu'nun çöküşünün ardından Elam kültürü ve dili zamanla kayboldu ve yerini yeni Pers İmparatorluğu'na bıraktı. Ancak Elam, tarihi boyunca bıraktığı kalıntılar ve belgeler sayesinde antik dünyanın en önemli ve etkili medeniyetlerinden biri olarak hala hatırlanıyor. Akrotiri, yanardağın erittiği uygarlık. Akrotiri şehri milattan önce dördüncü bin yılın başlarında Bronz Çağı'nda kurulmuş bir şehirdir. İnsanların bu bölgede yaşadıklarına dair ilk izler milattan önce dört bin beş yüz ila üç bin üç yüz yıllarına dayanıyor. Ancak Akrotiri'nin altın çağı milattan önce iki bin ila bin altı yüz yılları arasında yaşandı. Bu dönemde Ege Denizi'nde denizcilik ve ticaretin önemli merkezlerinden biri haline geldi. Kentin mimarisi, sanatı ve el işçiliği o dönemde yaşayan insanların sofistike yaşamlarını gösterir nitelikte. Ancak milattan önce bin altı yüz yılında patlayan Tera Yanardağı, Akrotiri'yi bir anda tarih sayfasından sildi ve şehir aradan geçen binlerce yılda unutuldu. Bu patlama tarih öncesi dünyanın en büyük yanardağ patlamalarından biriydi. O kadar şiddetliydi ki Akrotiri'yi tamamen kül ve volkanik tüfle kapladı. Kent sakinlerinin çoğu patlamanın önceden belirtilerini fark ederek kenti terk etmiş olabilir. Çünkü bugüne kadar yapılan kazılarda hiçbir insan kalıntısı bulunamadı. Ancak Akrotiri'nin sonunu getiren bu korkunç patlama kentin mükemmel bir şekilde korunmasını sağladı. Volkanik küller, binaları, duvar resimlerini ve hatta ev eşyalarını binlerce yıl boyunca muhafaza etti. bin dokuz yüz altmış yedi yılında başlayan kazılarla birlikte Ege'nin Pompei'yi tekrar gün yüzüne çıkarıldı. Bugün arkeologlar Akrotiri'nin karmaşık binalarını, çok renkli fresklerini ve detaylı çömleklerini inceleyerek bu antik toplumun yaşam tarzını ve kültürünü yeniden canlandırmaktadırlar. Günümüzde Akrotiri ziyaretçilere açık bir arkeolojik site olarak hizmet veriyor. Harappa Uygarlığı, antik dünyanın kayıp halkı. Büyüleyici Harappa Uygarlığı, milattan önce iki bin altı yüz ila milattan önce bin dokuz yüz yılları arasında hüküm süren Indus Vadisi olarak bilinen bölgedeki eski bir topluluktur. Günümüz Pakistan'ı ve Kuzeybatı Hindistan'ı kapsayan bu geniş alan, antik dünyanın en büyük ve en ileri gelen medeniyetlerinden birini barındırıyordu. Harappa Uygarlığı, kendi zamanında dünyanın en büyük yerleşim alanlarından biri olup özgün mimarisi, karmaşık şehir planlaması ve gelişmiş yazı sistemine sahipti. Bu büyüleyici halk ve onların ileri düzeydeki başarıları hakkındaki bilgimiz arkeolojik kalıntılar ve belgelerle sınırlıdır. Ancak kalıntılar antik dünyanın bu benzersiz medeniyetinin ne kadar karmaşık ve etkileyici olduğunu gösteriyor. Harappa ve Mohenjo-Daro bu uygarlığın en büyük ve en iyi korunmuş şehirleri olarak bilinir. Her iki şehir de inanılmaz derecede gelişmiş ve karmaşık yapılarıyla dikkat çeker. Harappa'da halkın iyi düşünülmüş drenaj sistemleri ve hatta tuvaletlere bile sahip olduğu özel evleri var. Bu o dönemin standartlarına göre inanılmaz bir ilerleme olarak görülür.
Harappa uygarlığının çöküşü milattan önce bin dokuz yüz yıllarında başladı ve birkaç yüzyıl içinde tamamlandı. Ancak bu ileri medeniyetin neden ve nasıl çöktüğü hala bir gizem. Arkeologlar ve tarihçiler çöküşün kesin nedenini belirlemekte zorlanmışlardır çünkü bu dönemde yazılı kaynaklar yok denecek kadar azdır. Bununla birlikte çeşitli teoriler öne sürülmüştür. Bunlardan biri geniş çaplı bir iklim değişikliğinin, yani büyük bir kuraklığın medeniyeti zor duruma düşürmüş olabileceği yönünde. Diğer bir teori ise Indus Nehri'nin alışılmadık bir şekilde taşmasının veya yeni bir yatak oluşturmasının tarıma dayalı bu toplumu alt üst etmiş olabileceği yönünde. Bazı uzmanlar dışarıdan bir istila teorisini öne sürerken bazıları da toplumun içinde bir tür sosyal çöküş veya ekonomik çöküş olduğunu düşünüyor. Ne olursa olsun Harappa uygarlığının çöküşünün sonuçları kesindi. Bir zamanlar canlı ve hareketli şehirler terk edildi ve zamanla unutuldu.